Herkese merhaba. Bugün sizin için sucuklu kuru fasulye yaptım. Hemen tarife geçelim. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağını tencereye alalım. Yemeklik doğradığımız orta boy bir adet soğanı ekleyelim. 4-5 diş küçük doğranmış sarımsağı da ekleyip hepsi ölene kadar kavuralım. Küçük küçük kestiğimiz çeyrek kangal sucuğu da ekleyip pişirelim. 1,5 yemek kaşığı salçayı ekleyip en az 3 dakika kavuralım. Bir gün önceden suda beklettiğimiz 250 gram fasulyeyi de ekleyelim. Bu ölçü suya koyulmadan önceki ölçüsü. Üzerini 4-5 parmak geçecek kadar su koyalım. 2 adet de defne yaprağı atıp pişmeye bırakalım. Düdüklü olmadığı için 1,5 saat sürdü benimkilerin pişmesi. Bu süre içinde suyunu çektikçe su ekleyebilirsiniz. Birer tutam maydanoz, nane ve kereviz yaprağını ince ince kıyıp ocağın altını kapattıktan sonra ekleyelim. Bu aşamada tuzu ve kimyonu da ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı kimyon ekledim. Ben tuz atmadım çünkü sucuğum tuzluydu. Servis tabağına alabiliriz. Afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.